Mehmet Emin Ekmen, şimdi e, aynı şeyi e, size de e, soracağım. Aslında bir soruyu sordum, aslında hepinize sormuş oluyorum. Siz de fikirlerinizi e, paylaşabilirsiniz. E, o da şu, yani güvenlik meselesi çözüldükten sonra arkasından e, başka adım, mesela e, Özgür Özel de benzer bir şey söylüyor. E, işte bir yandan da yani silah bırakma işi başlıyorsa bu önemli ama bir yandan da demokratik adımlar atılmalı. Bu iş geri dönülmeyecek bir şekilde hızlı şekilde terörist ve demokratik Türkiye'ye ulaşılmalıdır.
Güvenlik, özgürlük at başı gitmeli.
Şimdi mesele şu ama, güvenlik kısmından, yani adını koyalım, güvenlik kısmından anladığımız terör örgütü P K K'nın silah bırakması. Doğru mu?
Evet. Eylemlerin, şiddetin, terörün olmaması aynı zamanda.
Kastettiğiniz tam bu. Yani şey e, sayın e, e, soruyu Ekmen'e soruyorum ama hepinize, yani bu konuda herkes hemfikir mi?
Ee, Eren Bey, evet.
Yani ki herkesin bu konudaki fikrini de bilmek isterim ki ne derler, herkes hemfikirse hızla geçeceğim. Yani güvenlikten kasıt terör örgütü P K K'nın silah bırakması ve Türkiye'de artık bir daha terörün söz konusu olmaması ise akabinde kalıcı şekilde, tabii kalıcı şekilde silah bırakması, terörü bırakması.
Kalıcı şekilde bırakması, kalıcı şekilde bırakması. Tabii. Kesinlikle mesele o zaten.
Ha, terörü bırakması ama akabinden demokrasi, ardından demokratik adımlar. İşte bu demokratik adımlar meselesini somut olarak adını koymak lazım. Yani terör örgütü P K K silahları bıraktıktan sonra YÖK kaldırılsın ve üniversite sistemi demokratikleştirilsin demek, denmek istemiyor. Veya çalışma hayatı demokratikleştirilsin demek istemiyor. Spesifik olarak bu demokrasi meselesinin hayata geçeceği bir alan var. Oradaki başlıklarla somutlaştırmak e, gerekir. Yoksa demokrasi çok geniş bir kavram ve birçok e, alana yayılıyor. Onun için terör örgütü terörü terk ettikten sonraki demokratikleşme kısmından kasıt tam olarak nedir? Nedir? Ee, o somutluktan hareket ederek bunun terör örgütünün silah bırakıp bırakmamasıyla bağlantısı üzerinden de bu konuyu bakarsak, çünkü önümüzdeki hafta bunu konuşuyor olacağız. Eğer terör örgütü iddia edildiği gibi silahlarını işte bırakırsa, belli teslim olmalar başlarsa. Öyle değil mi Sayın Ekmen?
Ee, evet Sayın Eğilmez, teşekkür ediyorum. Ben bu sorunuza cevap vermeden önce e, geçen turdan Gürsel Bey'in söz hakkını e, yememek adına Selami Hoca'nın söylediği birkaç cümleye değinip sonra da bu turu açarken benim iç cepheyi tahkimat eder, ederken ya ama e, izin verin kısa tutmaya çalışacağım.
Ama şöyle zaman kaybederiz eğer geçtiğimiz bir konuysa.
E, bu turda da e, ilk kez söz almış oluyorum. Belki süre dolduğunda beni uyarabilirsiniz. Ben e, uyarınıza e, inşallah uyacağım. Şimdi Selami Hocam'la şu konuda görüş ayrılığımız olabilir. E, biz e, bir meselenin e, ceza usul hukuku açısından yanlış yürütüldüğünü ileri sürdükten sonra Savcılık makamı tarafından servis edilmemiş bir takım medya unsurları üzerinden servis edilmiş deliller üzerinden bir yargılama, bir sorgulama, bir e, değerlendirme yapar isek bu yanlış sürecin bir parçası olmuş oluruz. Televizyonlarda bir tür mahkeme kurmuş oluruz. Bizim vazifemiz bu değil. Yargıyı eleştirdiğimizde peki zanlının, peki suçlunun, peki sanlının hiç mi suçu yok e, cevabının aranacağı yer televizyon ekranları değildir. Ancak her şeye rağmen iddianame ve iddianame hakkındaki esas savunma önümüze gelirse bir hukukçu olarak görüş bildirebiliriz ki bizim bu konudaki kanaatimiz budur diye. Ve yine aslında yargı makamlarını değil, siyasi süreçleri eleştirmemizin de aslında hocam,
Yok yok, burada burada bir sorun yok zaten. Yargı makamlarını, yani savcıları, hakimleri hedefe koyarak, hakaret ederek yargı mensuplarına, evet, yoksa kararları eleştirme tabii ki doğal olarak.
hocam süremden yemeyelim, süremden yemeyelim hocam. Kimseye bugüne kadar tek kelime, kimseyi bugüne kadar tek kelime hakaret ettiğimizi ne benim ne DEVA Partili arkadaşlarımızın ağzından bir cümle duymuş olamazsınız.
Yok, yok, yok maksat. Tabii tabii maksat sizin ağzınızdan.
Bu konuda çok netiz.
Doğru.
Ama aslında biz siyaseti eleştirirken bir anlamda da yargı makamlarını belki de koruyoruzdur. Diyoruz ki bu süreç yargı eliyle yürütülüyor olsa da siyasi tercihlerin ürettiği bir süreçtir. Önce bunu eleştirelim, sonra da yargının yaptığı usul hatalarını eleştiririz, bu bir. İkincisi, içeriği tahkimat etmeye çalışırken, içeriği tahkim etmeye çalışırken tahrip ediyor muyuz sorusunun cevabı veya bu sorunun gönderdiği, gönderme yaptığı yer sadece bu yolsuzluk operasyonları olamaz Sayın Eğilmez. Ben burada şunu kastediyorum. Bana kalırsa terörsüz Türkiye hedefi o kadar büyük bir hedeftir ki zamanı dondururum, bütün gündemleri dondururum, bu işi halletmeden başka bir şeyle ilgilenmem. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı da olsam, bu ülkenin meclis başkanı da olsam, Adalet Bakanı da olsam. Bu konuyla ilgili de süreç bu kadar hızlı ve istekli yürütülüyorken ve örgütün silah bırakma, silahları terk etme, silahları yakma süreciyle ilgili üç ay gibi bir takvimden konuşuluyorken, hepimizin odağını buraya yönetmesi gerekiyorken, yargı operasyonlarının eleştirisel eleştiri boyutuyla gündemden haksız yere zaman çaldığını düşünüyorum. Burada iddia ettiğim budur.
Emin Bey, bu yargıya süreç mi diyeceğiz, operasyon mu diyeceğiz acaba?
Yoksa Sayın Aktaş'ın dediği gibi
Ee, Emin Bey, yargıya süreç mi diyeceğiz, operasyon mu diyeceğiz?
ben ben şöyle Sayın Aktaş burada operasyon diyelim. Ee, Sayın Aktaş burada kastettiğim şey şudur.
Süreç demek daha sağlıklı sanki.
Yargı yargı operasyonlarına yönelik inançsızlık vatandaşın totalde siyasi alana, devlet yönetim alanına ait bir güvensizliğe dönüşürse burada
Şöyle yapalım Sayın Ekmen.